Makedonya Başbakan Yardımcısı ve Maliye Bakanı Zoran Stravski, Devlet Bakanı Hadi Nazır, Dış Yatırımlardan Sorumlu Vele Samak ve beraberlerindeki kalabalık bir heyet Avusturya'da Türk iş adamlarıyla üç gün süren görüşmeler yaptı. Avrupa'daki Türk iş adamlarında ülkelerine yatırım yapmaları için çağrıda bulunan Makedonlar, başkent Viyana'da toplantılar düzenlendi. Burada faaliyet gösteren Türk firma yetkilileriyle görüşen Başbakan Yardımcısı Stravski, üç gün boyunca çok faydalı görüşmelerde bulunduklarını ve yatırımcıları ülkelerine çekebilmek için hükümet olarak tüm kolaylıkların sağlandığını anlattı.
Da, дали да.
Oluyor bildiğim kadarıyla.
Дали
Добро. А, прво имаме државно земјиште кое што може да го добиете по добра цена, по ниска цена, значи.
Bu konuda e, bu konuda devlete ait olan ve çok kolay bir şekilde temin edebil kiralayabilme hakkınız var.
Второ, има европски фондови кои што може да се користат за изградба на кланица, грло на добиток, за, за добиток.
Yani hem e, hayvan e, besini olarak e, üretim için hem de normal e, diğer tarımcılık alanındaki üretim için teşvik verilmekte.
Teşekkür ederim.
Falan, no.
Teşekkür ederim.
Evet Faruk abi, hoş geldiniz diyoruz. Sorumuz var mı abi? Sorabilirsiniz.
Burada genç bir arkadaşımız var.
Evet, bir arkadaşımız, buyurun.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Пред се добро.
Ile alakalı ithal etmiş olduğu ürünlerde kullanmış olduğu vergiler nasıl? Bu konuyla alakalı kısa bir bilgilendirme yaparsanız.
Прашањето му е од Македонија.
Var. Teşekkür ederim. Sizi gördük, daha iyi olduk Hüseyin Bey. Nasılsınız? İyisiniz? Siz adaydınız yoksa başka bir arkadaşlar buradaydı?
Ev, daire, bina, çatı katı.